Herkese merhaba sevgili arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Umarım sizin ve sevdiklerinizin sağlığı yerindedir. Bugün Fibonacci dizisini hesaplayan fonksiyonu yazmaya çalışacağız. Ve bunu yaparken de Python'da rekürsif fonksiyon nedir? Yani Türkçesi öz yinelemeli fonksiyon nedir? Bunu öğrenmeye çalışacağız. Şimdi ilk olarak isterseniz Fibonacci dizisi nedir? Bununla başlayalım. Çünkü Fibonacci dizisi gerçekten çok önemli matematikte ve gerçek hayatta. Şimdi birazdan görecekleriniz zaten şaşırtacaktır sizi. Fibonacci dizisinin mantığı çok basit. sıfır ve bir sayılarından başlıyorsunuz ve bu sayıları toplayarak gidiyorsunuz. sıfır ile biri toplayıp bir elde edelim. Son iki sayıyı toplayalım. bir ve bir toplayıp iki elde edelim. Yine son iki sayıyı toplayalım. üç olsun. iki ile üçü toplayalım. beş. üç ile beşi toplayalım. sekiz. beş ile sekizi toplarsanız on üç. on üç ile sekizi toplarsanız yirmi bir ve bu ikisini toplarsanız da otuz dört. Ve bunlar sonsuza kadar bu şekilde devam ediyor. Fibonacci dizimiz bu. Fibonacci dizimizin sıfırıncı elemanı sıfır, birinci elemanı bir, ikinci elemanı bir, üçüncü elemanı iki, dördüncü elemanı üç şeklinde gidiyor. Peki bu sayılar neden ilginç? Bu sayılar şundan dolayı ilginç arkadaşlar. Örneğin burada herhangi bir sayı alın. Mesela yirmi biri alalım. yirmi biri kendinden önceki sayıya bölerseniz on üçe elinize bir oran geçecektir. Bunu başka sayılarla da yapalım. Örneğin otuz dördü yirmi bire bölelim. Herhangi bir sayıyı aldım. Bir önceki sayıya böldüm. Mesela on üç için de yapalım. on üçü de bir önceki sayıya bölelim. on üç bölü sekiz olsun. Bu oranların hepsi bir sayıya yakınsıyor arkadaşlar. Buna biz gerçek hayatta altın oran diyoruz ve bu da yaklaşık bir nokta altı yüz on sekiz değerine sahip. Peki adına altın oran dediğimiz bu bir nokta altı yüz on sekiz neyi temsil ediyor tam olarak? Size çok ciddi örnekler vereyim. Örneğin omzumuzdan şöyle çıksın elim. Hı. Omzumuzdan dirseğimize kadar olan mesafe bir ise dirseğimizden parmak ucumuza kadar olan mesafe bir nokta altı uzunluğunda oluyor. Yani şunu demek istiyoruz. Omzumuzdan dirseğimize on santimetre uzunluk varsa dirseğimizden parmak ucumuza kadar on altı santimetrelik bir uzunluk var. Peki bu bire bir nokta altılık bir oran. İşte bu altın oranın ta kendisi. Bu oranla çok fazla yerde karşılaşabilirsiniz ama ben bugün bunların hepsini anlatmayacağım. Burada sadece diziyi tanıyıp ince detaylarını verip geçeceğim. Bunun için sonradan farklı bir video yapabilirim. Şimdi isterseniz bir şey daha deneyelim. Bu Fibonacci sayılarını geometrik olarak temsil etmeye çalışalım. Mesela bir sayısı için bire birlik bir kare çizelim. Benim diğer elemanım neydi? birdi. O zaman bunun yanına bire birlik bir kare daha çizelim. Üçüncü elemanım iki idi. Bunu da ikiye ikilik bir kareyle gösterelim. Ve bu şekilde devam edelim. Diğer elemanımız üçtü. Bir sonraki beşti. Bir sonraki de sekizdi. Onu da böyle çizelim. Ve sekizden sonra da on üç geliyordu. on üçü de yukarı koyacağım. Şimdi arkadaşlar buradaki uzunluklarımız şöyle. on üç, sekiz, sekize sekiz, beşe beşlik bir kare, üçe üçlük bir kare, ikiye ikilik ve bire birlik diye küçülüyor. Yani buraya Fibonacci sayılarımızı karelerle gösterdik. Gelin şimdi farklı bir şey daha yapalım. En küçük kareme geri iniyorum. Bu karemin bir köşesini karşısındaki köşeye eğik bir çizgiyle bağlayayım. Ondan sonra bunu hepsinde devam ettireyim. Şimdi diğer karede de aynısını yapayım. Bunda da aynısını yapalım.
Fibonacci dizimizin sayılarını karelerle gösterdiğimiz zaman ve her karenin köşelerini eğik çizgilerle bağladığımız zaman karşımıza böyle bir spiral şekil çıkıyor. Biz bunu devam ettirirsek sonsuza kadar bu şekilde dönecektir. Böyle bir spiral olacaktır. Şimdi bu spiral nedir? Bir ona bakalım. Gerçek hayattan bir örnekle karşılaştıralım. Deniz kabukları tamamen bu şekle benziyor. Yani bizim Fibonacci sayılarımızda dediğimiz bu altın oran gerçek hayatta çok fazla yerde karşımıza çıkıyor. Gerçek hayattan göstereceğimiz bir başka örnek ise Atina'daki Parthenon yapısıdır. Parthenon yapısını sonradan inceleyenler şunu görmüşler. Eğer biz bu yapının kısa kenarına bir dersek uzun kenarının uzunluğu bir nokta altı çıkıyor. Yani bu bizim az önce gördüğümüz bir nokta altılık altın oranımızdı. Aynı insanın omzundan dirseğine, dirseğinden parmak ucuna kadar olan oran gibi. Ve bunun bir ileriki adımı da var. Eğer siz parmak ucunuzdan bileğinize kadar olan mesafeyi bir derseniz bileğinizden dirseğinize kadar olan mesafe de bir nokta altı oluyor. Ya bu sadece bu iki örnekte de sınırlı değil. Biraz bakarsanız eğer çok fazla gerçekten örneği var. Bunları buraya sığdıramam. Bunun için dediğim gibi başka bir video yapabilirim. Şimdi biz sorumuza artık dönelim. Sorumuz bizden Fibonacci dizisini hesaplayan fonksiyonu yazmamızı istiyordu. Fibonacci dizimizi bir hatırlayalım isterseniz. Hızlıca yazayım. Dizimiz nasıl ilerliyordu? İki sayıyı toplayıp diğerini buluyorduk. Bu iki sayıyı toplayıp beşi buluyorduk. üç ile beşi toplayıp sekizi buluyorduk. Yani biz sürekli aynı şeyi yapıyoruz fark ettiyseniz. Ama burada bir döngü kullanmayacağız. Burada değişik bir yapı kullanacağız. Yapması çok kolay ama anlaması gerçekten çok zor olan bir yapı. Bunun adı öz yinelemeli fonksiyon. Peki bu öz yinelemeli fonksiyonlar aslında nedir? Öz yinelemeli fonksiyonlar kendini çağıran fonksiyonlardır. Onu size tamamen canlı bir örnekle şöyle gösterebilirim. Bakın. Ekran görüntüsü alan program kendi görüntüsünü alıyor ve bu şekilde sonsuza kadar gidiyor. Yani program sürekli kendini çekmiş oluyor. Sonsuza kadar gidiyoruz. Bizim öz yinelemeli fonksiyon dediğimiz şey de aslında tam olarak bu. Sürekli kendini çağıran, yani öz yineleme yapan bir fonksiyon yazmamız lazım. Şimdi ekranıma geri döneyim. Bizim burada öz yineleme yapmamız işimize gelecektir. Çünkü biz sürekli aynı şeyi yapıyoruz. Ne yapıyoruz? Son iki sayıyı topla, yeni sayıyı bul. Son iki sayıyı topla, yeni sayıyı bul. Örneğin beş numaralı sayı bizim kaçıncı elemanımız? bir, iki, üç, dört, beşinci elemanımız. Ben Fibonacci'nin beşinci elemanını bulmak için neyi, ne yapıyordum? iki ile üçü topluyordum değil mi? iki artı üç eşittir beş veriyordu bana. Ben aslında burada Fibonacci'nin üçüncü ve dördüncü sayılarını toplayıp beşinci sayısını bulmuş oldum. Peki Fibonacci üçü bulmak ne demek? Fibonacci bir ile Fibonacci ikiyi toplamak demek. Fibonacci dördü bulmak ne demek? Fibonacci iki ile Fibonacci üçü toplamak demek. Yani biz hep aynı şeyi yapıyoruz. Şimdi gelin bunu kodla yazmaya çalışalım. Rekursif fonksiyon nedir? Bir de onu o şekilde görmeye çalışalım. Ama isterseniz bundan önce bunun bir görselleştirmesini yapalım. Bir rekürsif fonksiyon şu şekilde çalışıyor. Biz fonksiyonları kutularla göstermiştik. Şuraya bir kutu çizeyim.
Bu kutu f fonksiyonunu temsil etsin ve f fonksiyonu içine bir n değeri alsın diyorum. Bu kutunun içinde bir şeyler var ve fonksiyon buna göre çalışıyor. Şimdi ise öz yinelemeli fonksiyonlarda kutunun içinde fonksiyonun kendisi var. Yani kutunun içinde bir kutu daha var. Bunu şu örnekte gösterebiliriz. Fn içinde fn eksi biri hesapladığını düşünün. Yani fonksiyon sonuca gidebilmek için kendini kullanması gerekiyor. Ama bu sefer n sayısı için değil de bir eksik olan sayısı için. Yani o zaman benim içeride bir kutum daha var. Şimdi bu kutuya yaklaşalım isterseniz bir. Şimdi f n eksi biri hesaplamak için de benim f n eksi ikiye ihtiyacım var. Neden? Çünkü bu fonksiyon kendini bulmak için önce bir eksiğini bulması gerekiyordu. Yani f n eksi bir fonksiyonunun içinde f n eksi iki fonksiyonu var. E peki bu f n eksi iki fonksiyonu yine bir fonksiyon olduğu için bunu da kutuyla gösteriyoruz. Şimdi bunun da içine gidelim. F n eksi ikiyi bulmak için f n eksi üç lazım. Bu da bir kutudur. Ve dikkat ettiyseniz biz sürekli bir içe doğru gitmeye başladık. Aynı kamera görüntüsünün sürekli kendini tekrar etmesi gibi. Yani fonksiyonlar, rekürsif fonksiyonlar bu şekilde çalışıyor. F n'i bulmak için siz eğer f n eksi bire ihtiyacınız varsa fonksiyon yeniden çalışacak, yeniden çalışacak ve sonsuza kadar böyle devam eder. Ama biz bu sonsuza kadar gitmesini önlememiz gerekiyor. Bu yüzden de bir şeyler yapacağız. Şimdi isterseniz mantığı çok basit olan bu Fibonacci dizisini Python'da bulmaya çalışalım. Şimdi bir Fibo adında bir fonksiyon açıyorum. Bu fonksiyon Fibonacci dizisinin n'inci elemanını hesaplayacak. Peki biz bunu nasıl yapar demiştik? Örneğin ben beşinci elemanı bulmam için üçüncü ve dördüncü elemanı bulmam gerekiyor önce. O zaman şunu yapıyorum. Şimdi buraya Fibonacci n dizisini n'inci elemanı hesaplamam için gereken iki şey yazdım. Bunları return edeyim. İşte bu kadar arkadaşlar. Yazması gerçekten kolay. İsterseniz bunu bir çalıştırmayı deneyelim. Benim Fibonacci dizimin altıncı elemanı sekizdi. Gelin altıncı elemanı buldurmaya çalışalım. Fibo altı diyorum ve hadi bakalım çalıştıralım bunu. Şu an bir hatayla karşılaştık. Çünkü bu hatanın sebebi bizim sonsuza gidiyor olmamız. Ben burada Fibo altıyı hesaplamak için Fibo dört ve beşi hesaplıyorum. Fibo dördü hesaplamak için Fibo iki ve üçü hesaplıyorum. Fibo ikiyi hesaplamak için Fibo sıfır ve Fibo biri hesaplıyorum. Fibo sıfır hesaplamak için de Fibo eksi iki ve Fibo eksi biri hesaplıyorum. Peki benim Fibonacci dizimin eksi birinci ve eksi ikinci elemanı yoktu ki. Sıfırıncı eleman, birinci eleman diye gidiyordu. Yani ben sonsuza gitmemek için bu öz yinelemeyi bir yerde sınırlamam lazım. Fibonacci dizimin sıfırıncı elemanı nedir? Sıfırdır. Fibonacci dizimin birinci elemanı nedir? birdir. O zaman bunları if komutuyla girelim. Örneğin Fibonacci dizisinin sıfırıncı elemanını bulmak istiyorsak eksi ikinci ve eksi birinci elemanları toplamış oluyoruz bu formülle. Ama biz bunu yapamayız. Çünkü eksi ikinci ve eksi birinci elemanlar yok. Sıfırdan başlıyoruz. O zaman biz başlangıç terimlerimizi elle yazmamız lazım. Yani diyeceğim ki eğer n sıfırsa, yani ben Fibonacci dizimin sıfırıncı elemanını bulmak istiyorsam bana hiç öz yineleme yapmadan dümdüz sıfır döndür diyorum. Yani Fibonacci'nin sıfırıncı terimi sıfırdır. Bunu bir içinde yapalım.
Fibonacci dizimin birinci terimi de birdir dedim. Şimdi bakın buraya birisi Fibonacci biri hesaplamaya çalıştığında artık şu şart komutunun içine girecek. Diyecek ki n eşittir bir ise ben bir döndüreceğim. Başka bir şey yapmayacağım diyecek. E, dolayısıyla eline bir geçti. Yani F, Fibo biri bulmak için Fibo eksi bir ve Fibo sıfırı hesaplamadı. Zaten Fibo eksi bir diye bir şey yoktu. Peki Fibonacci ikiyi hesaplamak için ne yapması lazım? Fibonacci sıfır ve Fibonacci biri toplaması lazım. Şimdi buraya, bu da üçüncü koşulumuz olduğu için bu return'ü else'in içine alıyor. Örneğin en basitinden Fibonacci iki için çalışırsa n sıfır olmadığı için buraya girmeyecek. N bir olmadığı için buraya da girmeyecek. Ne, nereye kalıyor? Buraya kalıyor. Fibonacci ikiyi bulmak için Fibonacci bir ve Fibonacci sıfırı bulması lazım. Fibonacci bir neydi? Fibonacci bir şurada tanımladığımız gibi birdi. Fibonacci sıfır ise şurada tanımladığımız sıfırdı. Yani ben Fibonacci ikiyi bulmak için sıfır ve bir topluyorum diyorum ve bir buluyorum. Yani bu sonsuza gidiyordu az önce. Sürekli aşağı iniyorduk. sıfır, Fibo sıfırı bulmak için eksi iki ve eksi birinci elemanları topluyordum. Ama artık bunu yapmıyor. sıfır ve bire ben değerleri kendim verdim. Artık Fibonacci'nin ikinci elemanına kadar derinlere inmeye çalışıyor. Ondan sonra artık bu işlemi yapmıyor. Az önce Fibonacci'nin altıncı elemanı olan sekizi bulmaya çalışıyorduk. Şimdi bunu bulmak için fonksiyonu yeniden çalıştıralım. Evet, bu sefer hata almadık ama şuraya print yazmayı unuttuğumuz için yazdırmadı. Hesapladı ama yazdırmadı. Bakalım doğru hesaplamış mı? Evet, bana sekizi verdi. Yani Fibonacci dizim doğru çalışıyor. Bakın buraya başka bir şey hesap. Mesela beşinci elemanım beşti. beşi hesaplatalım. beş geldi. Do- hesapları doğru yapmaya başladık. Yani burada bir sıkıntımız yok. Şimdi ise tüm Fibonacci sayılarını hesaplatmaya çalışalım bilgisayara. O yüzden ben buraya bir for döngüsü açacağım. Yani burada Fibonacci biri, ikiyi, üçü, dördü, beşi, altıyı mesela kırka kadar hesaplatmaya çalışalım bilgisayara. Buraya bir for döngüsü açtım. İlk kırk beş terimini hesaplamasını istiyorum bilgisayardan. O yüzden buraya print Fibo i diyorum. Yani bana önce Fibo sıfır hesaplayıp yazdıracak. Fibo biri hesaplayıp yazdıracak. iki hesaplayıp yazdıracak. üç hesaplayıp yazdıracak. Bu şekilde sürekli kırk beş kere dönecek bu fonksiyon. Ben çünkü kırk beş elemanını istiyorum. Daha doğrusu kırk dördüncü elemana kadar yazdıracak. Çünkü range son sayıyı almıyordu. İsterseniz şurayı da bir güzelleştirelim. Burada mesela birinci sayı çıkıyorsa yanında da birinci sayı şudur diye bir açıklama girsin ki anlaşılması da kolay olsun. Şuraya şöyle bir şey yazıyorum. Şimdi arkadaşlar buradaki string değerin içine bir süslü parantez açıp kapadım. Bu süslü parantez bunun içine ben bir sayı koymak istediğimi gösteriyor. Ben bu sayıyı da dışarıda belirtiyorum. Yani ben burada sadece Fibo bir yazdırmak istemiyorum. Sadece Fibo iki yazdırmak istemiyorum. Fibo bir ise bir, iki ise iki, üç ise üç döngüyle beraber bu da dönsün istiyorum. O yüzden string'in içine de i yazamazdım. Eğer ben bu i'yi buraya Fibo i deseydim, yani Fibo bir, Fibo iki nedir? Bu şekilde yazsaydım bilgisayar bunu buradaki i olan sayı olarak görmeyecekti. Bir string değer, yazı değeri olarak görecekti. O yüzden bundan kurtulmanın yolu bu. Biz buraya bir süslü parantez açıyoruz ve string değerimin bitişine nokta format deyip yazdırmak istediğim değeri yazıyorum. Şimdi bu i değeri, sayı olan i değeri bu süslü parantezin yerine geçecektir sürekli. Dolayısıyla şu an bütün Fibo sayılarımı hesaplayıp ekrana yazdırması lazım. Şimdi bunu deneyelim yeniden.
Evet, şu an hesaplıyor. Gerçekten bakalım şöyle yukarılara. Fibo sıfıra sıfır demiş. Şuraya bir iki nokta koysaydık daha güzel olurmuş. Hemen onu baştan yapalım. Evet, şimdi daha güzel oldu. Mesela Fibo sıfır sıfır, Fibo bir bir. Hep kendini toplayarak gidiyor. Örneğin sekizinci elemanda yirmi birmiş. Neden? Çünkü bir önceki iki sayı on üç ve sekizin toplamı yirmi bir. Bu şekilde hesap yapıyor. Şimdi sonuna bakalım. Biz kırk beşe yani kırk dördüncü Fibonacci'ye kadar istemiştik ama bilgisayar şu an otuz beşe kadar hesaplamış. Ya peki burada bir hata mı yaptık biz? Biz burada bir hata yapmadık. otuz altı geldi şu an. İşlemler o kadar çok büyüdü ki bilgisayar bunu bu kadar hızlı hesaplayamıyor arkadaşlar. Şu an hala otuz sekizinciyi bekliyoruz. otuz sekiz de birazdan gelecektir. Onu bekleyelim canlı canlı. Şimdi bunu beklerken değişik bir şey düşünüyorum. Evet, otuz sekizinci sayı da geldi. kırk dörde kadar beklersek şu an on dakikamızı alır diye düşünüyorum. O yüzden aradaki geçiş farkını görebilmek için şurada bir me-, başka bir metot deneyelim. Şimdi bir kütüphane çağıracağız arkadaşlar. Kütüphanemizin adı time. Bu zamana kadar kütüphanelerden bahsetmemiştik. Kütüphaneler Python'ın kendisinde, yani bilgisayarınıza Python'ı koy-, kurduğunuz zaman içinde olmayan kodları çağırmamızı sağlıyor. Benim şu an kullanabildiğim işte definition, if, else gibi komutlar Python'ın kendisinde var. Ama şu an kullanmak istediğim time komutu şu an kendisinde yok. O yüzden ben bunu çağırdım. Time dediğim şey ne yapıyor? Bakın print dedik. Print'te Fibo i hesaplanıyor. Yani bu hesap yapılmadan önce ben bir süremi şu şekilde kaydetmek istiyorum. Time nokta time diyorsunuz. Bu size bilgisayarın anlık saatini hafızada T sıfır değerini atıyor. T sıfır attıktan sonra hesabımız yapılsın istiyorum ben. Hesap yapıldıktan sonra da T bir değeri diyelim. T bir değeri de gene time nokta time olsun. Bu da o anki süreyi aldı. Yani başlangıç süremi T sıfıra koydum. Bitiş değerimi T bire koydum. Şimdi aradaki fark örneğin onuncu saniyede başlayıp yirmi beşinci saniyede bitiyorsa aradaki fark on beş saniyedir. Bu şekilde süremizi hesaplayacağız. Bunu da şu şekilde yapalım. Print diyelim. Başlangıç süresini hafızaya attı. İşlemi yaptı. Bitiş süresini hemen hafızaya attı. Şimdi ben T bir eksi T bir yazdırmam gerekiyor. Evet, burada T bir eksi T sıfır yazmak yerine bunu round denilen bir fonksiyonun içine attım. Çünkü T bir eksi T sıfır dediğimiz zaman karşımıza, hatta şöyle deneyelim. Şu an çalıştıracağım. Şu ikiyi de silelim. T bir eksi T sıfır bana yazdırmasını istiyorum. Çalıştıralım bir fonksiyonumuzu. Bakın. Şurada bir yerde durdurayım. Hı. Evet. Süreleri hesaplamaya başladı ama süreler böyle çok fazla virgülden sonra sayı var. O yüzden ben buraya round dersem, round dedikten sonra sayımı yazıyorum. Sayımdan sonra da virgül iki dersem virgülden sonraki ikinci basamağa kadar alacak. Bu şekilde hani daha güzel olması için şuraya da bir iki nokta koyalım. Evet. Bu şekilde daha temiz olacaktır. Hatta bir Fibo hesabı yapıldıktan sonra da bir de boş satır versin ki daha okunabilir olsun yandaki konsolumuz. Şimdi ben bunu şöyle bir çalıştırayım yeniden.
Evet, hesaplar başladı. Şu an inceleyebiliriz bunu. Şöyle başa döneyim. Mesela Fibo sıfır sıfırmış, Fibo bir birmiş, Fibo iki de birmiş, üç ikiymiş. Şu an doğru hesaplıyor ve süreler sıfır nokta sıfır saniye. O kadar hızlı hesaplıyor ki bir sıkıntısı yok yani. Şu aşağılara inelim bakalım. Evet. Fibo yirmi birinci elemanda yüzde bir saniyede hesaplamış. Gittikçe bakın süreler artmaya başladı. yüzde üç. Şöyle biraz inelim. Şu an olduğumuz yere gelelim. Evet. Bakın Fibo otuz altıncı elemanı bilgisayar on bir nokta otuz bir saniyede hesaplamış. Şimdi otuz yediyi bekliyoruz. Azıcık bekleyelim. O da gelecektir. Bakalım otuz yedinci elemanı kaç saniyede hesaplıyor? Evet, otuz yedi geldi. on yedi nokta yetmiş altı saniye. Şimdi Fibo otuz sekizi hesaplamak için bilgisayar kafada hesap yapıyor. Peki bu işlemler neden uzadı? Bunu size açıklayayım bu onu beklerken canlı canlı hani bilgisayarın otuz sekizinci Fibonacci sayısını hesaplayamadığını görüyoruz şu an. Çok yavaş hesapladığını görüyoruz. Çünkü bilgisayar bu yazdığımız kodla birlikte öz yinelemeli olduğu için Fibo otuz sekizi şu an hesaplamak için önce Fibo otuz yedi ve otuz altıyı hesaplıyor. Fibo otuz yediyi hesaplamak için de otuz beş ve otuz altıyı hesaplıyor. Yani otuz beşi hesaplamak için otuz dört ve otuz üç hesaplıyor. Yani o kadar çok derine iniyor ki inanılmaz uzuyor bu işlemler. Şu an Fibo otuz sekizi yirmi dokuz saniyede hesapladı. otuz dokuz bekliyoruz. Yani bu da yaklaşık kırk beş saniye falan gelecektir. Çünkü Fibo otuz dokuzu bulması için Fibo otuz sekizi ve Fibo otuz yediyi toplaması lazım. Fibo otuz yediyi on yedi saniyede bulmuştu. Fibo otuz sekizi yirmi dokuz saniyede bulmuştu. Hani bu ikisini bulacağından dolayı sürelerde yaklaşık toplam değeri oluyor. Yani otuz saniye bu, on yedi saniyede bu, kırk yedi böyle kırk beş kırk yedi saniyede onu da verecektir. Bizim bugün yapacağımız işlemler bu kadar. Gerçekten bu özyinelemeli fonksiyonlar yapması çok kolay. Yani şurada koca işlemi şu kadarcık satırda yaptık. Ama anlaması gerçekten zor. Bu hani basit bir örneği ama anlamlandırmak çok zor. Ne olduğunu dön akılda tutmak çok zor. Çünkü sürekli bir derine iniyorsunuz ve neyin derinlikler arttıkça artık nerede olduğunuzu kaçırıyorsunuz. Özyinelemeli fonksiyonun ne olduğunu burada öğrendik. Fibonacci dizisi neymiş? Onun güzelliklerinden birazcık bahsettik. Gerçekten günlük hayatta da her yerde gördüğümüz o altın oranı karşımıza çıkaran dizi Fibonacci dizisiydi. Bu şekilde bu videomuzun sonuna geldik. Diğer videoda görüşmek üzere. Bu arada bilgisayar hala Fibonacci sayılarını hesaplamaya çalışıyor. Bakın ne zaman başlattım hala kırkıncı elemanı hesaplamadı. otuz dokuzuncuyu da kırk yedi saniyede hesaplamış. E, bu devam ede dursun. Biz videomuzu bitirelim ve size bir sonraki videonun sorusunu göstereyim. Kendinize iyi bakın. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım sıkmamışımdır sizi. Evet, bir sonraki sorumuz Fibonacci dizisini daha hızlı nasıl hesaplayabiliriz?